لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا.
Allahu Ekber.
Siz hala oturduğunuz yerde uyuyun. Dün camide olanları duymadınız mı? O camiye geldi be! Ne işi var o günahkar kadının sizin bizim gibi Müslümanların arasında? Kasaba doğusundan batısına kadar günah battı onun yüzünden ya!
Anne, niçin bize öyle bakıyorlar?
Sana öyle geliyor yavrum.
Biz onlara bir kötülük yapmadık ki.
Yok, yapmadık yavrum.
Anneciğim, anneciğim, öyleyse niçin kötü kötü bakıyorlar?
Sen onlara bakma.
Kim ne derse desin, dünyanın en iyi annesisin sen. Seni tanımıyorlar değil mi? Tanısalar öyle bakmazlardı değil mi? Onlar sanki çok mu iyi? İyi olsalardı bize yardım ederlerdi. İyi insanlar fakirlere hep yardım ederlermiş. İstanbul'da biz çok fakirdik. O zaman niçin bize yardım etmediler? Madem onlar iyi, niçin yardım etmediler?
Çekilin! Bırakın kadını! Bırakın diyorum size! Çekilin! Çekilin! Tek başına bir kadına! Bırakın şunu! Bırakın, öldüreceksiniz! Bırakın diyorum! Bırakın! Bırakın, çekilin! Zerre kadar Allah korkusu olsa içinizde, tövbekar olmuş bir kadına el uzatmazsınız! Çekilin hadi, çekilin! Durun, durun! Durun diyorum size, ayrılın! Hepiniz kocaman adamlarsınız, ayıptır be! Hadi! Bakma sen bunlara! İşin yok ya!
Bu imza senin değil mi Yaşar Bey? Hani malları bana yükletecektiniz?
Kusura bakma kaptan. Sorma bir şey. Çalışamam seninle.
Neler anlattılar sana?
Anlatmalarına lüzum yok. Duvardaki resimler kafi. O kadını istemeyiz burada.
İstemeyiz burada.
Senin emrin başımızın üstünde ama o kadın burada olduğu müddetçe çalışmam seninle.
Hepimizin ailesi var, yetişkin kızı var. Kötü örnek istemiyoruz.
Tazminat ödemeye razıyım. Bozalım anlaşmayı. Başka çare yok kaptan.
Ben çoktan başkasıyla anlaştım. El aleme rezil olmaya niyetim yok. Seninle çalışamam artık.
Tek çaresi gitmek Orhan. Bırak beni gideyim.
Çıldırdın mı sen?
Söylemiştim. Felaket getiririm demiştim. Geldi Orhan.
Bırakmam seni. Ölürüm de bırakmam.
Senden ayrılırsam ben yaşar mıyım sanıyorsun? Bütün bu Allahsızlara karşı koyamazsın. Çarşıda ekmek bile vermek istemiyorlar bize. İş yapmıyorlar seninle. Kahvede çay bile koymuyorlar önüne. Herkese yaymışlar. Burada bir fuhuş yuvası açacakmışım ben. Çarşıda suratıma haykırdılar. Kahpe diye bağırdılar suratıma. Karılarımızın, kızlarımızın yanında görmeyelim seni. Gebertiriz dediler. Bir gün elini kana bulayacaksın bu yüzden. Yalvarırım bırak bizi gidelim.
Kalacağız.
Sana bir kötülük yapacaklar.
Hayatımda asla hiçbir şey korkutmadı beni. Gitmem! Hepsi önünde eğilip senden af dilemedikçe gitmem buradan. Aç kalsam, sakat kalsam, toprağa düşsem de gitmem! Yemin ederim gitmem!
Gidecek mi dersin?
Öyle bir ayaklandırdık ki milleti abi, 3 güne kalmaz kaçar.
Tanırım onu. Kolay kolay teslim olmaz. Peşini bırakmayın.
Tamam abi.
Ne haber, kaçıyorlar mı?
Gidecekler mutlaka. Ama kolay kolay pes etmez o it.
Bizim oğlanı görme, nefes aldırmıyormuş o çocuğa.